Peygamberler Müslümanların önderleridir. Peygamberler camilerde oturan hacı emmiler değildir. Allah aşkına şu düşünceden vazgeçelim artık. Peygamberler bu ümmetin siyasi önderleridir. Ne olur anlayalım bunu artık. Sizin peygamberiniz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kiminle mücadele etti? Ebu Cehil'le mücadele etmedi mi? Ebu Cehil kimdi? Bir toplumun siyasi lideri değil miydi? Musa aleyhisselam kiminle mücadele etti? Firavun'la. Firavun dünyanın o günün şartlarında en büyük devletlerinden birinin başkanı değil miydi? Haman onun danışmanı değil miydi? Peygamberler gelip gariban temizlikçilerle mi uğraştılar bu dünyada? Peygamberler gelip mescitten hiç dışarıya çıkmadılar mı? İnsanların ekonomisine karışmadılar mı? Giyimlerine, kuşamlarına karışmadılar mı? Düğünlerine, evlenmelerine, boşanmalarına karışmadı mı? Onların ticaretine, ekonomisine karışmadı mı? Hukukuna, siyasetine peygamberler karışmadı mı? Bilakis peygamberler tam da bunun için gönderildi.